Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Cenaze Definde Sürat bölümündeyiz. 5455. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, cenazede çabuk olun. Eğer salih biri ise kendisine iyilik yapmış olursunuz. Böyle bir değilse belayı bir an önce sırtınızdan atmış olursunuz. Salih biri ise rahmete kavuşacak, cennete kavuşacak, ona bir iyilik yapmış olursunuz. Salihlerden değilse siz ondan kurtulmuş olursunuz. 5456. hadis. Ubadetüs İbn Samit radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam cenazeyi takip ettiği vakit cenaze mezara konuncaya kadar oturmazdı. Bir Yahudi alimi bir gün karşısına çıkıp, ey Muhammed, biz de böyle yaparız dedi. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam onlara muhalefet edin, oturun emrettiler. 5457. hadis. Amr İbni Rebi'a radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, sizden biri bir cenazenin geçtiğini görürse cenaze ile birlikte yürümese bile cenazeyi geride bırakıncaya kadar veya cenaze kendisini geride bırakıncaya kadar cenaze onu geride bırakmadan yere konuncaya kadar oturmasın. 5458. hadis. Muhammed İbn Sirin radıyallahu anh anlatıyor. Hasan İbni Ali İbni Abbas radıyallahu anh otururlarken bir cenaze geçmişti. Hasan derhal ayağa kalktı. İbn Abbas ayağa kalkmadı. Hasan radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselam bir Yahudinin cenazesine ayağa kalkmadı mı dedi. Bu yüzden İbn Abbas da ayağa kalktı. Cenaze için kalkın, sonra kalktı, sonra tekrar oturdu. Bir rivayette ben melekler için, yani cenazeye birlikte olan melekler için ayağa kalktım demiştir. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam bir Yahudi cenazesi geçerken ayağa kalkmıştı. O Yahudi ya Resulullah demişlerdi. O da bir ölü demişti. Yani insanlığına saygı. Burada İbn Abbas kendi açısından da onun yanında melekler var. Melekler için hürmeten kalktım diyor. Yani biz o Yahudi de olsa, o Hristiyan olsa kimsenin ölüsüne hakaret etmeyiz.
Velev ki yanlış olsun. Yani onun itikadı yanlış olsun. Sonuçta o öldü. Bir insan. İnsanlığına saygı duyuyoruz. Öyle aşağılamak olmaz yani. 5459. hadis. Hasan İbni Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam otururken bir Yahudi cenazesi geçiyordu. Yahudi cenazesinin başından yukarıda olmasını iyi karşılamadı ve ayağa kalktı. Velhamdülillah.